Burak, ben her şeyin çok güzel olmasını istiyorum, biliyorsun değil mi?
Efendim?
Her şey hazır değil mi?
Evet biliyorum. Evet her şey hazır aşkım bebeğim bir tanem canım.
Uf Burak.
Sırf bu iş için işten bir ay önce izin aldım ya. Sırf senin için yani.
Üf Burak. Çok güzel hazırlanmışsın Burak. Bak ben senden lüks karışık kuru yemiş istemiştim.
E zaten onu getirdim.
Ama sen bana ne almışsın?
Ne almışım? Aa bebeğim özür- çok özür dilerim.
Ding dong ding dong. Kapı çalıyor. Git kapıya bak.
Ha, tamam bebeğim özür dilerim.
Hadi Burak.
Tamam hemen bakıyorum.
Uyuşma. Burak kim gelmiş?
Geliyorlar aşkım.
Aa merhaba. Işıl. Merhaba. Ee, bana ne hediye aldınız? Aa, sana çok güzel şeyler aldık. Al bakalım, bakalım beğenecek misin? Bakalım ne almışsın? Aa, çok güzel bir takım almışsın. Kolye, küpeler ve bilezik. Ay, çok teşekkür ederim. Sen ne aldın bakalım? Ebru, ben çok güzel şeyler aldım. Işıl. Tamam, ben hemen alayım. Oo, kol saati almışsın. Ben neyse bunları hemen götüreyim. Aa, bu arada bunu görmemişim. Aa, bakayım. Oo, çok güzel bir elbise. Acaba orijinal mi? Neyse. <laughs> Yine de hediye hediyedir. Oo, çok güzel. Ben bunu giyerim. Bu arada yirminci yaş doğum günüme geldiğin için çok teşekkür ederim. Kızım yirminci yaş mı? Sen, biz otuz yaşındayız. <laughs> Hayır, ben yirmi yaşındayım kızlar. yirminci yaş doğum günüm. Ee, oldu olacak. Se oldu olacak. Yakana kırmızı kurdele takalım. <laughs> Ha ha ha. Çok komik kızlar. Neyse.
Bebeğim bebeğim aşkım lüks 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 karışık kuru yemişi getirdim.
Ne oldu? İyi yaptın.
Daha yeterince lüks olsun diye oradan bir de sipariş falan verdim ya. kırk saat bekledim orada.
Burak. Hmm. Hmm.
Tamam bebeğim. Sen hiç merak etme. Ben şimdi gidip kanepeleri getiriyorum.
Bu arada Burak. Hmm.
Tamam bebeğim sen hiç merak etme, ben içkileri falan hazırlıyorum. Her şeyi hazırlıyorum.
Tamam.
Kızım nasıl bir şey ya bu? Sen nasıl adama deyip de her şeyi yaptırıyorsun? O benim sırrım. Ha bu arada Simge, ben senin eski sevgilini çağırdım. Cüneyt, İsmail'i mi çağırdın? Ee, sorun olmaz ya benim için, onlar eskiden vardı yani. Eskiler gitmiştir, giden gitmiştir, gelen gelmiştir yani. Ha iyi o zaman. Ding dong ding dong. Aa bu arada kapı çalıyor. Çok mu dersin kızım ya? Ne modern ya. Üf, o yeni sevgilisiyle mi geliyormuş? Of, şimdi ben ne yapacağım? Yardım et bana. Ebru. Bana yardım et kızım. Bana yardım et, bana yardım et. Ay, yardım et bana. Tamam sarsma beni. Ha Simge. <laughs> Ebru, Ebru, Ebru bana yardım et. Ebru, Ebru. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Of. Aa, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Benim yirminci yaş doğum günü partime hediyeleri alayım hemen. Hediyeler, hediyeler. Oo, çok güzel. Alayım hemen ben şunları alayım. Alayım bakayım. Çok güzelmiş. E sen hiçbir şey almadın. Şey ben alamadım. Niye alamıyorsun sen? Sen niye hediyemi alamıyorsun? Çok üzgünüm. Alamadım. Hı, senin partimde işin yok. Git sen, defol git. <laughs> E, o zaman hadi siz gidebilirsiniz eğlenceye. Bu arada kızlar burası size emanet. Tamam tamam. Ebru, Ebru ben ne yapacağım? Ebru, Ebru. Üf, kızım ne sarsılıyor, sarsıyorsun beni ya. Üf. Ebru, Ebru bana yardım et. Ebru. Of, o yollu kızı şimdi ben ne yapacağım? O yol, o yollu, o yollu kızı. Üf, ne yapacağım ben? O, Aa, o yollu almamız şart. Aynen aynen. O yollu almamız şart. O yere çok iyi olur Ebru'cum. Bence de kesin almalıyız. E sen mi geldin
Evet ben geldim. İyi.
İsmail?
İyi iyi. İyi. Seni gördüm daha iyi oldum. Vallahi görüşmeye daha da güzelleşmişsin gerçekten.
Aa, biliyor musun? İsmail, Simge'nin yeni sevgilisi var. Hem de çok tarz birisi, çok yakışıklı, çok akıllı birisi. Evet, hem ben seni unutmayacak mıydım? bir saat on dokuz saniye üç gün elli salise, yani bu arada bildiğimden değil de atıyorum.
Aa öyle mi? Çok güzel sevgilim var yani.
Evet. Aa, bu arada aşkın gözü kör. Ha bu arada aldığım haberlere göre senin e, sen biriyle geleceksin. İki tane davetiyen varmış.
Yok ben tek geldim yani kardeşimle gelecektim ama işi çıktı yani.
Ne?
Hatta açıkçası söylemek gerekirse senden başka hayatıma hiç kimse girmedi. Doğum günüme seni görmek için geldim ben.
Hadi ya.
Evet evet yani ama aslında sen yalandan hiç kimseyi sevecek biri değilsin yani. Ama aslında sevgilin varmış. Hatta ben seni tutkuyla gerçek bir şekilde sevmeni seviyorum. Yani böyle neyse.
Ee, bu arada e, İsmail biliyor musun? Benim sevgilim e, çok iyi biri değil. Yani e, öyle işte yani. Hatta çok yakışıklı, akıllı, kaslı, çok zayıf.
Zaten Simge seçtiyse öyle biridir yani. Gerçekten çok çok merak ettim. Bu akıllı ve yakışıklı biri acaba kim? Tanışmak isterim.
Ee, bu arada Simge, seni soran biri oldu ve ben o davetsiz misafir içeriye almadım. Seni soruyordu. <laughs> Gelir misiniz beyefendi?
Alo Engin. Benim üç yüz üç yüz milyon euroluk helikopterin yanına spor arabamı koy. Spor arabamı park et. Alo oğlum so- sonra dikkat edin. Arabayı çiziyorsunuz, yenisini almak zorunda kalıyorum ya. Hadi tamam kapat. Engin benim şoför. Bebeğim nasılsın? Nasılsın? Mesajın beni çok merak etti. Merak ettirdi. Mutlu etti.
Kız bunun neresi akıllı? Bu kıllı kıllı.
Merhaba ben Cüneyt. Ben yet ben Simge'nin çıktığıyım.
Hediyen de yok zaten. Hem senin yeterli çıkabilmen için hem senin Simge'yle çıkabilmen için biraz tırmanman lazım. Ben bu hediyeleri de alayım gideyim.
E, Cüneyt sen istersen git yani. E, parti seni bozar hani. Hadi hadi görüşürüz hadi hadi hadi.
Ay seni ay. Ne haber kız? Ay cimcime. Hav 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 hav. Ay seni ya. Hav hav hav. Ya ben bunun biblosunu yaptım. Bu ne tatlı ya.
Çok şakacı ya, çok şakacı.
Yeter. Simge sen, benim yüzümden gerilmeni istemem, tamam mı? Simge benim için gerçekten sorun değil. Eğer yani sen sevdiysen ben de severim. Benim için sorun değil. Sevmek zorundayım. Merhaba. Merhaba arkadaşım, ben İsmail. Merhaba. Ben de Cüneyt İshal oldum. Hav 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 hav. Hav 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 hav. Ay hav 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 hav. Bebeğim klozet nerede? Dün yarım kilo hurma yedim. Öyle bir tırmalıyor ki. Hav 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 hav. Lavabo olmadan da boyum yetişmiyor. Onun gideri de küçük.
Ben ben lavaboya gidiyorum. Bu arada yalnız sizin izninizle önce ben gireceğim.
Niye? Midem bulandı. Sanki benim suçum. Biraz büyük yapsınlar. Ben de yaparım. Bu cimcime yürü kız.
E, bu biraz esprili bir tip ya.
Yok ya, bence esprili bir tip yani, sevimli bir tip yani. Sevecen bir tip. Sen sevdiğine göre kesin böyledir. Birikimlidir bir de.
Ay kızım ya bu nasıl bir tip ya? Üf, dedi ki sana telefon alacağım dedi. Üf, ben gidiyorum ya. Ay. Şey o e, biraz kabadır ya.
Aynen aynen. Ya,
Şey ben sana bir şey diyecektim. Şey şey şey. E,
hı, tamam tamam. Sen beni seversen gerçekten sevmişsindir yani. Sen sonuna kadar çabalarsın yani. Ben seni böyle tutkuyla sevmene aşığım.
sen ne zaman karakter heykeli oldun?
O zaman ben seviyorum ya. İşte senin böyle olmanı seviyorum yani.
Getirin getirin getirin. Hadi getirin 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 getirin. Heh. Hey bu ne? Bu gırgır ya, bu gırgır. Bunu çabuk çıkarın buradan. Kim koydu ya bunu? Hey kim aldı hem bunu?
Ben getirdim canım benim ya. Ben getirdim. Ben getirttirdim. İçer merak etme, içerideki biri biraz hasar gördü. Ben de o yüzden yeni akıllı gırgır aldım sana.
Akıllı gırgır ne ya? Oturunca felsefe mi yapıyorsun? Hav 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 hav. Bu çocuk resmen yürüyen fıkra ya. Fırça saç. Sana tarak alacağım.
Ya bu ne ayıptır ya. Niye gırgır getirtiyorsunuz ya? Sanki sizden gırgır isteyen oldu. Doğru düzgün hediye getirseydiniz.
Cimcime. Senin buraların galiba bir ayıp oldu.
Rezil oldum ya.
Ya hav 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 hav. Katır kadar olmuş ya. En az bu otuz. Ne kadar şakası kom- komik bir kız ya.
İlk başta şöyle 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 yapacağım.
Ya bebeğim ya sular kesikti. Ee, ıslak mendille kurulayamadım ya. Islak mendilin var mı? Ben şimdi onu kaldıracağım hemen.
Aa, o pis ellerinizle lütfen bana dokunmayınız.
Bebeğim. Hastayım bebeğim, ne oldu? Bunun kocası bu muymuş ya? Gerçekten de kocamanmış. Hav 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 hav. Ulan sen de az değilsin ha. Hayatım, bu havlayan adam kim?
İnanmayacaksın hayatım ama bu Simge'nin çıktığıymış.
Gel gidelim ya.
Aynen. Ya şakacı ya şakacı bu ya. Üf, tipten tipe, tipe gider hatta. Tam bir şakacıdır. Hatta tiyatroda oynuyor ya.
Aa öyle mi? Ben tiyatroyu çok severim. Hatta en sevdiğim şey Hamlet'tir. Benimki de Halvet. Hav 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 hav. Eğlendikten sonra tabii. İsmail, senin bakış açını çok sevdim biliyor musun? Ben sana telefon alacağım. Böyle ellemeli, tuşsuz. Ama kırılma camını falan kapatma. Ben sana yenisini alırım.
Çekilin çekilin çekilin. Az önce moralim çok bozuktu ama şimdi yerine geldi.
Şuşular oluyor menemen. Dem baba dem. <laughs> Hep beraber eller, eller Bilal, eller, eller Cüneyt Bey.
Üf bu ne ya? Hayır gitmeyin gitmeyin. Üf ya ne hale getirdiler partime.
Ya ben cısaklı bir mekandaydım. Bu çocuğu dinliyordum. Ben mesaj atınca yarım kaldı. Ben de paket yaptırdım. Burak canımsın. Sen gidebilirsin tamam. Buyur abi. Ya ben bu çocuğu çok seviyorum ya. Cıstakçı yani.
Mahvettin ya yirminci yaş doğum günümü.
Ezem olmuş hala diyor ki katır katır ya. Geçen ezmeydim de o aklıma geldi ya. Teyzem gelmiş de teyzem olmuş.
Ya inanamıyorum ya. Benim yaş günümü mahvetti ya. otuz beşinci yaş günümü mahvetti ya.
Bak nasıl itiraf etti gördünüz değil mi?
Bebeğim ben biraz örselendim. Seninle bir kulübe gidelim, ben loca tutacağım. Ya da yok ne loca tutması, direkt alacağım ya.
Ben seninle kulübe değil hiçbir yere gelmem. Hem ben senden artık tiksiniyorum. Senden ayrılıyorum. Mahvettin arkadaşımın partisine. Ayrılıyorum senden.
Simge sen ne zaman bu kadar fevri oldun ya? Nasıl davranıyorsun? Beni kıskandırmak için mi çağırdın bu adamı buraya?
Evet. Senden çok hoşlanıyorum ben aslında. Bu adamla da hiç çıkmadım.
Yani sen beni kıskandırmak için mi çıktın bu adamla yoksa?
Evet dedim ya.
Simge sen nasıl bu kadar karaktersiz oldun ya? Simge sana karakter alacağım.
Beni affet. Bir daha bir kere daha çıkabilir miyiz?
Hayır ben yani senin seni sevme durumunu seviyorum daha çok, yani seni sevdiğimden değil yani. Başka birisinin yani başka birisinin yani ben senin onu sevmeni, başka birisinin seni sevmesini ne diyorum ben ya? Mus İsmail sana beyin alacağım. Hem de böyle kıvrımlı. Seni kıskandırmak için beni çağırmış yani ama normal yani, anla artık şunu ya. Tabii ki de kıskandıracak bir erkeğim zaten. Asla gücenmem buna. Simge. Simge gerçekten beni seviyor musun?
Evet, hem de deliler gibi.
Abi bizim şu fotoğrafını çekebilir misin? Ya bu ne ya? Bunu at ya. At gitsin. Ben sana yeni telefon alacağım. Hem de böyle ellemeli. Hadi bu ekip komple telefoncuya gidiyoruz.
Hadi.
Hadi gidelim.